Merhabalar, bugün sizlerle Detro Air Spray ürünümüzle ilgili bilgi paylaşıyor olacağız. Ortam dezenfeksiyonu için üretilmiş olan Detro Air Spray 5 mikrondan daha küçük partiküllerle hidrojen peroksit pulverizasyonu sağlamaktadır. Detro Air Spray cihazımızın amacı odanın her yerine hidrojen peroksit pulverizasyonu sağlayarak dezenfeksiyon işlemini kullanıcı inisiyatifinden çıkartmak ve personelin ulaşamadığı noktalara dahi ulaşarak hidrojen peroksit dezenfeksiyonunu sağlamaktır. Ortam dezenfeksiyon cihazı ameliyathanelerde, yoğun bakımlarda, izolasyon odalarında kullanılabilir. Düşük ürün sarfiyatı olan Detro Air Spray cihazının solüsyonu 1 litrelik olup 1000 metreküpe kadar dezenfeksiyon sağlanabilmektedir. 1 metreküpe 1 mililitre dezenfektan harcamaktadır. Hidrojen peroksit pulverizasyonu sırasında içeride personel bulundurulmaması gerektiği için cihaz uzaktan kumanda ile kontrol edilebilir.